Evet canım ailem, artık küçük de olsa, kartondan da olsa en azından yatmaya bir yerimiz var.
Aynen babacım. Biz beş kardeş burada yan yana yatacağız bir şekilde. Annemle sen de burada yataysın. Zaten bu kartondan evin içinde bu yataktan başka hiçbir şey yok. Yani yemek pişirebileceğimiz bir mutfağımız bile yok. Onu nasıl yapacağız?
Evet, ne suyumuz var ne mutfağımız var. Artık yavaş yavaş onları da yerine getiririz, değil mi Kerem?
Evet, merak etmeyin. En azından başımızı sokacak bir yerimiz oldu. Yağmurdan, kıştan, soğuktan saklanabileceğimiz bir alan. Belki şu köşeye bir tane soba alırız. Kışın hava soğuyunca soba yakarız. En azından uyumak için artık yatağımız var. Sokakta kalmayacağız.
İyi de ölene kadar burada mı yaşayacağız?
Hayır, hayır tabii ki de çocuklar, ölene kadar burada yaşamayacağız. Burası çok basık, hadi gelin dışarıda konuşalım. Şimdi benim büyük bir planım var. Evet erkek çocuklarım, benimle gelin. Artık güzel bir iş bulup çalışma zamanı.
Mecnun, sen bizimle kal anneciğim. Sen daha çok küçüksün.
Hayır, ben de babamlayla gitmek istiyorum. Kalamam burada anneciğim. Babamla orada çalışırken ben nasıl burada kalabileyim ki? Hem daha ne iş yapacağımızı bile bilmiyoruz.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ne iş yapacağımızı ben de bilmiyorum çocuklar. Yani bütün şehri gezeceğiz. Eleman arayan yerlere teker teker soracağız. Umarım dördümüz de aynı işte çalışabiliriz. Birlikte gider, birlikte döneriz.
Peki biz burada sizi beklerken açlıktan ölürsek ne olacak? Ben çok acıktım. Evet, ben de çok acıktım. Doğru düzgün kahvaltı bile yapmadık. Bu şekilde nasıl çalışabilirim bilmiyorum ama her neyse babacım, vakit kaybetmeden gidelim. En azından günlük yevmiyemizi alırsak eve gelirken yemek yaptırırız.
Evet, ben de onu söyleyecektim. Bir iş bulursanız günlük paranızla eve gelirken yemek yaptırın. Yoksa gerçekten açlıktan öleceğiz.
Tamam canım ailem, dikkat edin. Eğer belediye gelip de bu kartondan evi yıkmaya kalkarsa sakın izin vermeyin. Ve hemen bize haber verin. Anlaşıldı mı Aslı? Hadi çocuklar, biz bir an önce gidelim. Kendimize şöyle güzel bir rahat bir iş bulalım. Yani inşallah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ailecek artık iş arıyoruz. Yani güzel bir iş bulup hepimiz çalışmak istiyoruz. Lütfen güzel bir iş bulup çalışabilmemiz için bu videoya öyle bir like atın ki arkadaşlar. Hadi lütfen like atan herkese şimdiden teşekkür edeyim.
Hadi bakalım çocuklar, şu benzin istasyonuna soralım. Belki de iyi bir elemana ihtiyaçları vardır. Merhaba, kolay gelsin. Pompacı Bey, şimdi biz işçi olmak istiyoruz da iş arıyoruz. Peki siz eleman arıyor musunuz?
Yok ya yok, aramıyoruz. Zaten buraya günde 300 kişi geliyor. Eleman arıyor musunuz diye soruyor. O yüzden de yani gerçekten elemana ihtiyaç yok Sayın Kerem Komiser.
Abi sen bizi böyle görünce yani dördümüzü birden almasan da olur. En azından bir tanemizi işe alamaz mısınız? Ben bu işleri yapabileyim. Her gün kapının önünü silay süpüreyim.
Yok diyorum koçum, yok diyorum. Zaten şehirde kaç kişi de araba motor var. Burada o kadar elemana ihtiyaç gerek olmuyor. Ben tek başıma halledebiliyorum. Teşekkürler, gidin başka bir yere bakın.
Peki şansımızı zorlamayalım daha fazla. Eleman aramıyorsanız yapacak bir şey yok. Hadi gelin çocuklar, bir an önce gidelim şu yandaki motor dükkanına soralım. İşte geldik. Merhaba motorcu.
Oo Kerem komiser, hoş geldin. Motor mu alacaksın? Çok güzel motorlarım var. Hemen sana bir tane ya da iki tane motor ayarlayabilirim.
Hayır hayır, sen bizi yanlış anladın. Biz iş arıyoruz. Yani çocuklarımla birlikte iş arıyoruz. Acaba en azından bir kişiyi bile işe alma şansın yok mu?
Aslında ben olabilirim. Ben motorları çok severim. Bunları ben var ya her gün siler süpürür temizlerim. Kapının önü falan tertemiz olur abi. Çok fazla maaş da istemem. Lütfen beni işe alır mısın?
Üzgünüm, kimseyi işe alamam Kerem komiser. Zaten bu ara işler bayağı kesat. 3 aydır motor satamıyorum. Böyle giderse dükkanı kapatacağım. Her neyse, üzgünüm yani.
Of of, herkeste aynı sıkıntı var baba, baksana. Biz galiba iş falan bulamayacağız.
Neyse motorcu, hadi sana kolay gelsin. Yürüyün çocuklar, gidelim. Yani yapacak bir şey yok. Allah'tan ümit kesilmez. Bir şekilde de olsa bir yerde en azından bir şeyler yapmamız lazım.
Evet babacım, doğruyu söylüyorsun da nerede yapacağız? Kimse eleman ayamıyor.
Ne yapalım çocuklar, arayacağız bulacağız yani. Hı? Ulan bu tabelalarda ne? Eleman aranıyor mu? Herhalde bu inşaat için eleman arıyorlar. Baksanıza çocuklar, bu inşaat yarım. Yandaki gibi olması için muhtemelen o yüzden eleman arıyorlar. Ama siz inşaat işi yapabilir misiniz ki çocuklar? Hem çok yüksek hem de sizin yaşınız küçük. Bu iş çok fazla ağırdır.
Vallahi öyle duyuyor babacım. Bu yandaki bina kadar boyunda bunu da yapmamız gerekecek. Ama bir dakika, şartları ne? Yani bizim yaşımızdakiler çalışabiliyor mu bilmiyorum. Eğer çalışabiliyorsa vallahi ben yapayım. Vallahi ben de yaparım baba. Zaten şehirde kimse eleman aramıyor. İşsizlik had safhada. Yani o yüzden de hiç sıkıntı yaşamam. Ben de yaparım babacım. Ben iş mi seçeceğim bir de?
O zaman gidip konuşmaktan zarar gelmez çocuklar. Hadi bir gidelim konuşalım bakalım. Belki de hepimizi işe alacaklar.
Hadi gidelim. Umayım öyle bir şey olur. Hepimiz aynı yerde çalışmış oluruz. Çok güzel olur.
Vay arkadaş, burası nasıl bir yermiş, gelin çocuklar. Hı, merhaba, kolay gelsin. Usta merhaba, biz aşağıda eleman aranıyor tabelasını gördük de o vesileyle geldik yani.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yok yok, ben usta falan değilim. Ben patronum. Hiç eleman bulamadığım için ne yapayım? Taktım baretimi, kendi inşaatımı kendim bitirmeye çalışıyorum.
Biz de onun için gelmiştik usta abi, patron abi. Bizim amacımız işçi olmak. Yani birazcık da olsa paya kazanmak istiyoruz. Ailemiz zor durumdan geçiyor da maalesef kayton evde yaşıyoruz.
Biliyorum Kerem komiser, başına gelen her şeyi biliyorum. Şimdi aslında yani benim de en fazla 4 tane elemana ihtiyacım vardı. Ama çocuklar, siz epey bir küçüksünüz. İnşaat işi zordur, yapabilir misiniz?
Yaparız yaparız. Biz Kerem komiserin çocuklarıyız. Siz bize bir işi bir kere söyleyin, gerisini biz hallederiz.
Aslında o kadar da zor bir iş yok yani. Şuradaki altın blokların hepsi aynı bu şekilde yan binadaki gibi duvar şeklinde sıralanması lazım. Daha sonra aralarına böyle ufak ufak tahtalar çakarak binayı sağlamlaştırmanız lazım.
Merak etme patron, biz hepsini evelallah hallederiz. Senin başka işlerin varsa onlarla ilgilen istersen. Bu inşaat artık bize emanet. Çocuklarımla ben en kısa sürede bu inşaatı aynı böyle bir bina haline getireceğiz.
İşte o zaman ben size buradan bir tane daire hediye ederim. Aynı zamanda da maaşlarınızı da fazla fazla öderim. Hatta dur dur, sizin paranız yoksa ben size günlük avans da vereyim.
He, ilk günün avansı mı? Vay be patron, teşekkür ederiz. 500 lira veriyor baba.
Burada tam tamına 500 TL var. Kerem komiser, yani Keremcim, günlük 200 lira senin, 150 lira da çocukların. Her gün böyle maaş vermeye devam edeceğim. İnşaat bittikten sonra da artık bu inşaatta bir tane daireniz olacak. Kabul ediyor musunuz?
Edeyiz be edeyiz, etmez miyiz? Vallahi patron gibi patronsun, yemin edeyim. Çok teşekkür ederiz.
Allah sizden razı olsun. Hiç merak etmeyin. Bu inşaatta en iyi şekilde çalışacağımıza dair söz verebilirim ben çocuklarım adına. Şimdi hadi o zaman çocuklar hemen gidelim. İnşaata uygun kıyafetler giyelim ve daha sonra işimizin başında olalım. Daha ilk günden Kerem komiser ve çocuklar inşaata o kadar alışmışlardı ki sanki 40 yıllık inşaatçı gibi çalışma performansı gösteriyorlardı.
Ben artık gerçekten bu inşaat işini sevmeye başladım. Babacım yapabiliyorum. Gerçekten de zorlanmıyorum. Tamam, bebek askerle bebek polis abimle duvarlayı örmeye başladı. Ben de çivileyi yerine çakıyorum. Baba gerçekten çok iyi bir inşaatçı ekibi olduk.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de sevdim babacım. Aynı zamanda yani bugüne kadar boş yere komiserlik yapmışım. Baksana, günlük 200 TL para kazanıyorum. Siz de 100'er TL alıyorsunuz. Bir eve günde 500 TL para giriyor. Hem de inşaat bitince burada bir tane evimiz olacak. Gerçekten çok güzel. Şu çivileri de yerine oturtturayım. Çocuklar siz ne yaptınız?
Başlıyoruz işte biz de babacığım. Buradan teker teker bütün blokları alıp sizin çaktığınız yerlere aynı bu şekilde sıralamaya başlıyorum. Gerçekten inşaat işini bu kadar seveceğim aklıma bile gelmezdi. Annemler aşırı derecede mutlu olacak anlatınca. Evet, aynı zamanda bir de aşırı derecede acıkmıştık. Akşam eve giderken o 500 lirayla öyle bir ziyafet çekeriz ki kardeşlerim de böylelikle mutlu mutlu uykuya dalarlar. Aynı zamanda annemin aç olması çok fazla canımı sıkıyor baba.
Merak etmeyin çocuklar, artık evimizde hiç kimse aç olmayacak. İyi para kazanıyoruz. Bu inşaatı bitirene kadar karton evde yaşamaya devam ederiz. İnşaatı bitirdikten sonra artık buradaki dairemize taşınırız.
Vallahi patronumuz da çok iyi bir adam. Muhtemelen dediği gibi bu inşaat bittikten sonra başka bir inşaatta da çalışmamızı istedi. Babacım, artık galiba biz çok büyük bir inşaatçı olacağız. İleride kendi inşaatlarımızı da yapayız inşallah. Harbiden ya, çok güzel olur. Düşünsenize baba, müteahhit olmuşuz. Ne bileyim, kendi apartmanlarımızı dikiyoruz. Sayısız derecede apartmanımız olmuş. Hepimize birer tane daire yapmışız. Evlenmişiz, çoluğa çocuğa karışmışız. Şehrin en büyük inşaatçılarından biri olmuşuz. Düşünsenize, hayali bile süper. Bence yılmadan çalışmaya devam edersek gerçekten de bu dediğimiz hayal değil. Baksanıza, daha işe başlayalı bir saat oldu. Neredeyse çift taraflı karşılıklı duvarları bitirdik. Benim çiviler de bitmek üzere. Babam da orada paldır küldür çalışıyor. Yani bir haftaya kalmaz bu inşaatı tamamen bitirmiş oluyoruz.
İşimizi en iyi şekilde yaptıktan sonra ne işi yaptığımızın da bir önemi yok çocuklar. Helal para kazanmak bu dünyada en önemli şey.
Evet, doğru söylüyorsun babacığım, gerçekten de öyle. Mecnun'un dediği gibi sıkı çalışırsak bir haftaya kalmadan bu inşaatı bitiririz. Her gün bir kat bitti mi 7 güne inşaat biter. Bebek polis, hadi abicim daha fazla oyalanmadan şu duvarları da bir an önce bitirelim.